Şaka yapıyorsun. Ay inanmıyorum. <laughs>
Gel bak.
Ya hayatım çok şirin bir yer burası. Burası mı gerçekten?
Burası Gül.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Ya. O önü de çok geniş. Ya var ya biz burada neler yaparız. Ay. Ya burası çok güzel.
Beğenmene çok sevindim. Ben de ilk gördüğümde çok beğenmiştim.
Bizim için yepyeni bir macera başlıyor biliyorsun değil mi?
Gül. Sana söz veriyorum. Sen nasıl bir yer istiyorsan öyle bir yer haline getireceğim burayı.
Hayır. Ben nasıl istiyorsam değil. Biz nasıl istiyorsak. Bizim mutluluğumuz yansımalı buraya. Buraya gelen herkes bizim mutluluğumuzdan yararlanmalı.
Tamam.
Aşkımızın başladığı yer Akyaka.
Aa, aşk yaka.
Aa doğru. Aşk Yaka. Ya Aşk Yaka'ya yürüyelim biraz.
Olur.